Doğuştan solunum yetmezliği hastalığını PACE ismi verilen cihaz yendi. sekiz yaşındaki Songül solunum cihazından kurtuldu.
Hadi birazdan yürüyeceğiz.
Hadi Enes abi yürütecek seni.
Küçük yaşına rağmen adı tıp tarihine geçti. sekiz yaşındaki Songül, Ondine'nin laneti olarak bilinen doğuştan solunum yetmezliği hastalığını yenmeyi başardı. Songül'e Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde bir buçuk saatlik başarılı bir operasyon yapıldı. PACE ismi verilen bir cihaz takıldı. Bu sayede küçük Songül'ün solunum cihazına bağlı olmadan yaşaması sağlandı.
Bak Enes abi yürütecek, tamam mı? Enes gelip seni yürütecek.
İlk başta tanıyı koymak çok kolay olmadı dediğim gibi. Ertuğrul arkadaşımla birlikte e, yaklaşık iki ay süre bir tanı koyma aşamamız oldu. Bu aşamada Songül tamamıyla ventilatöre, yani solunum destek cihazına bağlıydı.
Operasyon bu yaş grubundaki bir hastaya ilk kez gerçekleştirildi. Bu başarılı ameliyatla hayata daha sıkı tutunan Songül artık solunum cihazından, hatta hastaneden uzakta. Kendi evinde normal yaşantısına devam edebilecek.